Parti ile ilgili işte Sayın Akşener'in garibanlar çıkışı ile ilgili işte FETÖ ile daha önce istifa edenler, ben somut bir şekilde sormak istiyorum. İYİ Parti'de bugün FETÖ'cüler var mı?
Sor.
Ve bunlar ne kademedeler?
İYİ Parti'de millilerin sayısı her gün azalıyorsa tahmin edersin ki gayrimilliler de geliyor. Gayrimillileri de örnek verdim zaten. Ve bunlar benim dava arkadaşlarım değil.
O halde bu İYİ Parti'de FETÖ olduğu anlamına
Girdi, girdi.
FETÖ girdi.
gelir mi?
Zaten daha önce bu konuda pek çok haber çıktı.
Sayın Özdağ'ın açıklaması
FETÖ'yle iltisaklı insanlar zaten partide belli. Bunları saklamanın ve gizlemenin kimseye bir yararı yok.
Bir manası yok tabii.
var.
Atatürk düşmanı var bizde. Leyla Zana kırmızı çizgimdir diyorsa bir dakika, benim böyle bir dava arkadaşım olamaz. Ya da bir, evet mesela bir diğer genel başkan yardımcısı Abdullah Öcalan da ev hapsine çıkmalıdır diyorsa sevgili Deniz, benim dava arkadaşım olmaz, beraber fotoğraf bile çektirmem.
Bahadır Erdem'i diyorsun. Şu
Kardak Fatihi Ali Türkşen ve Kardak'ta o timiyle birlikte Kardak'a çıktığı zaman Kardak'a ayak atan tek ve ilk gazeteci benim. Sabah bir gerçek kahraman var ve bu kahraman <clears throat> hem milletvekili yapılamadı, yaşadığı Kadıköy bölgesinden bir gecede yeri değişti, bir anda Kocaeli'ne gönderildi ve Kocaeli'de ikinci sıraya konuldu. Şimdi bir Kardak kahramanı Kocaeli'de ikinci sıraya konulacak bir şey midir, bir profil midir? Aynı şekilde ben de milletvekili adayı oldum. Sabah bir kalktım, 9. sıradayım. Önümde ne isterseniz her şey var. Hatta bunlardan bir tanesi mesela Türk düşmanı.
ne var?
Türkler İslam'la şereflendirildiler diyen bana göre berbat bir adam. Aynı masada oturup çay bile içmeyeceğim bir adam.
Kim o? Kim o?
İkinci sıradan Mehmet Şeker. Mehmet Fatih Şeker'di sanıyorum. Yani Türkler İslam almadan önce şerefsiz bir millet. İslam'la birlikte şereflendi. Bunu diyebilecek kadar da rahat tipler. Peki ne yaptı? Kendine yakışanı yaptı. Partiden milletvekili oldu ve çekti gitti. Biz bir organizasyon yaptık ve Ege'de Yunan işgallerini protesto etmek için kalktık. Çeşme Adası'nın Çeşme'ye gittik ve feribot iskelesine geçtik. Benim orada olduğumu, o etkinliğimizi yapacağımızı, o protesto gösterisini yapacağımızı herkes biliyor. Fakat ne oldu? İlçe başkanı bana, hem de milliyetçi olduğunu söyleyen bir ilçe başkanı, ya Sakız Adası'na giden feribot bizim dostumuz, onun işleri bozulur, ayıp olur, o yüzden biz bu etkinliğe katılamayız dedi. Böyle milliyetçilik olur mu ya? Sivil toplum örgütleri, gazetecilerden oluşan bir heyetle bu adalara çıkma girişiminde bulundum.
İki kez engellendim.
Kim?
Birinde genel başkan aradı, Sayın Meral Akşener. Adalara çıkma. Bu projeyi durdur. Bilmediğim başka şeyler var dedi. Şimdi ben buradan soruyorum. Nedir yani? Bilmediğimiz şey nedir? Bu konunun uzmanıyım. Kitap yazmış biriyim ve bu partide benim bilmediğim bir şey varsa burada gizli gündem var demektir. O bir. Beni o adalara çıkartmayan, söz verdiği halde engelleyen Sayın Meral Akşener ne yaptı? Dün gece sözde Çankaya Belediyesi'nin sözde Atatürk, sözde diyorum Atatürk Barış Ödülünü verdiler.
Kime?
Papandreou'ya.
Peki İYİ Parti ABD ilişkileri bunlarla çok tartışılıyor. İşte
Devamlı Amerika'dan birileri bize geliyor. Sanki Türkiye'de vatan evladı kalmadı, profesör kalmadı. Devamlı birilerini getiriyorlar. Maalesef. Ben zımba gibi bir Türk milliyetçisi, vatansever Atatürkçülerin olduğu bir parti kurduk diye düşünüyordum. Ve biz Güneydoğu'da, Doğu'da gireceğiz, Şırnak'tan, Hakkari'den çıkacağız. Her yerde el sıkmadık, el bırakmayacağız. 500 bin korucu var. Yalvardım. Bir genel başkan yardımcısı olsun. 500, onlar bu vatanın evlatları ve PKK ile 40 yıldır savaşıyorlar. Ama hala bazı tipler efendim para için savaşıyorlar. Ne parası ya? 1700 lira mı 1800 lira mı ne alıyor?
bunu İYİ Parti'de mi söylüyor?
Evet, İYİ Parti Türk milliyetçilerinin başta konuştuğu gibi vatanı, milleti ve vatanseverleri kucaklıyor mu? Alakası yok. HDP ile İYİ Parti'nin ittifak yapmaya cesaret edebileceğini düşünmüyorum.
Olabilir mi?
Neden?
Niyet var, cesaret edemez mi?
Çok büyük tepki alır. Niyeti bilmiyorum ama cesaret edemez. Cesaret ettikleri anda
Ne olur?
tabanda çok büyük infial olur. Kimse onu Abdullah Öcalan hapisten çıksın diyenler, Leyla Zana kırmızı çizgimiz çıktı diyenler, PKK Müslüman olsun masaya oturum diyenler, yarın bir konjonktürel değişiklikte ya pozisyon değişikliğinde önlerine bir iki teklif